Efsanelerin Savaşı'nda otuz üçüncü gün başlıyor. Oyun tarihini değiştiren yüz efsane. Çark dönüyor, her gün biri eleniyor. Peki zirvede hangisi kalacak? Efsanelerin Savaşı'nda son elenen oyun Diablo olmuştu. Bakalım yeni günün eleneni hangi oyun olacak? Elenen oyunları çıkardık, listeyi karıştırdık. Bakalım on bir Ekim'in eleneni hangi oyun oluyor? Bugünün eleneni Pac-Man oldu. bin dokuz yüz seksen yılında çıkan Pac-Man, oyun dünyasının en tanınan simgelerinden birisi oldu. Basit mekaniğiyle milyonları ekran başına kilitlemeyi başaran oyun, video oyunlarını kitlelere sevdirdi. Kültürel bir ikon haline gelen, müzikten televizyona kadar pop kültürün her alanına yayılan Pac-Man, oyun endüstrisinin global bir fenomene dönüşmesini başlatan yapımdı. Ancak Efsanelerin Savaşı'nda zirveyi göremedi. Çark yarın tekrar dönecek. Bakalım kim elenecek? Daha fazla konsept video için sayfayı takip etmeyi unutma.